Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Türkiye'nin en zengin beş ailesinden bahsedeceğiz. Kimilerine göre komplo teorisi, kimilerine göre su götürmez bir gerçek. Dünyayı yöneten bir takım gruplar ve aileler var. Ülkemizde de bu teorilere inanan kişilerin sayısı oldukça fazla. Son dönemlerde ise hem dünyada hem de ülkelerde zengin ailelerin etkinliğinin oldukça artmış olduğunu biliyoruz. Bu yüzden videomuzda Türkiye'nin en zengin beş ailesinden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak bu ailelerin zenginliklerini birkaç yılda değil, çok uzun yıllar süren çalışmalarla kazandığını belirtmekte fayda var. Türkiye'nin en zengin ailelerine baktığımızda firmaların ve şirketlerin genellikle Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı yıllarda kurulduğu ortaya çıkmakta. Özellikle bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz senesinde faaliyetlerine başlayan ve çeşitli iş kollarında yatırım yapan kişilerin zenginliği iki bin yirmi üç yılı itibariyle anlaması zor rakamlara ulaşmış. Elbette batan ve tarihin tozlu sayfalarında kaybolan aile şirketleri de var ancak biz bu videomuzda madalyonun görünen ve merak uyandıran yönüne değineceğiz. Beşinci sırada Ülker ailesi, yani Yıldız Holding. Yıldız Holding, Sabri Ülker tarafından kurulmuştur. Ülkemizin en köklü markalarını bünyesinde barındıran Ülker ailesine aittir. Günümüzde gıda, perakende, kişisel bakım, gayrimenkul, ambalaj, argo ve e-ticaret olmak üzere birçok alanda faaliyet göstermektedir. Yıldız Holding'in toplamda kırk dokuz ürün kategorisinde üç yüzün üzerinde markası ve iki bin yedi yüz adet ürün çeşidi bulunmakta. Türkiye'nin önde gelen perakende mağazalarından Şok, dondurulmuş gıda markası Superfresh ve gıda devi Ülker, Yıldız Holding'in en önemli iştirakleridir. Aynı zamanda Gerevitaş, Aytaç Et ve Adapazarı Şeker, Doğuş grubunun başarılı yatırımlarından sadece bazılarıdır. Yıldız Holding devamlı olarak Türkiye'de yatırım yaptığı gibi yurt dışında da çeşitli satın almalar gerçekleştirmekte. Buna en güzel örnek ise iki bin yedi yılında sekiz yüz elli milyon dolara bünyesine kattığı Godiva'dır. Yıldız Holding daha sonra iki bin on altı yılında satın almasını yaptığı Godiva'yı McVitie's ve Ülker'le birlikte Pladis çatısı altında birleştirmiştir. Ayrıca Yıldız Holding'in iki bin on dokuz ihracat rakamlarının beş yüz yirmi milyon Amerikan dolarına ulaşma başarısı göstermesi de bu alanda yapılan en önemli yatırımlardan biri olarak basında büyük yankı uyandırmıştır. Yıldız Holding hem iştirakleriyle hem de ana markasıyla Türkiye'nin lokomotif birçok sektörüne öncülük etmekte. Türkiye'de faaliyette bulunan kırk beşi aşkın fabrikasında binlerce işçi çalışmasının yanı sıra aramal için anlaştığı kişilere de ciddi gelir kapıları sağlamakta. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Yıldız Holding yüz bin çiftçiye iş imkanı sağlamakta ve yerli tarım üreticisine verdiği destekle beş yüz binden fazla ailenin gelişimine direkt olarak katkıda bulunmakta.
Yıldız Holding bünyesinde çalışan kişiler Türkiye ile de sınırlı değil. Yıldız Holding'in yurt dışında faaliyetlerini sürdüren toplamda yirmi üç fabrikası bulunuyor. Dünyanın en zengin ailelerine listemizde beşinci sırada bulunan Yıldız Holding, iki bin on dört yılında dünyanın altıncı büyük bisküvi üreticisi olan United Biscuits'i de bünyesine katmıştır. Holding bu işlemle birlikte dünyanın en büyük üç numaralı bisküvi şirketi konumuna yükselmiştir. Dünyada bu denli büyük ses getirmesi ise aileyi hızla zenginleştirmiş ve iki bin yirmi üç yılında en zengin aileler listesinde beşinci sıraya çıkarmıştır. Dördüncü sırada Tara ailesi yani Tara Holding var. Türkiye'nin en zengin aileleri dendiğinde ilk beş içerisinde olan ancak adı diğerlerine göre daha az duyulan Tara Holding, bin dokuz yüz elli yedi yılında Şarık Tara ve Sadi Gülçelik tarafından Enka Kolektif Şirketi adıyla kurulmuştur. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'deki sanayileşme ile birlikte yurt içinde birçok endüstri tesisi, yol, köprü ve limanın inşası Tara Holding tarafından sağlanmıştır. Tara Holding'e bağlı çeşitli şirketlerin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Suudi Arabistan ve Kuzey Afrika ülkelerinde faaliyetlere başlamasıyla ise büyüme süreci ivmelenmiş ve hız kazanmıştır. Tara Holding'in yurt dışındaki ilk yatırımı Bingazi'deki çimento fabrikasıdır. bin dokuz yüz seksen darbesinin yaralarını çabuk saran Tara Holding, Rusya ve bazı Balkan ülkeleri başta olmak üzere perakende mağazacılık ve enerji alanlarında uzun soluklu projelere imza atmıştır. Videomuzda Tara ailesinin kurmuş olduğu holdingin gelişim evrelerinden bahsettik. Ancak Tara ailesi bin dokuz yüz elli yedi yılında kurmuş olduğu şirketle uzun yıllar faaliyetlerine bu statüde devam etmiştir. Ailenin markalarını Tara Holding olarak birleştirmesi ise iki bin yirmi yılında Enka Holding Yatırım Anonim Şirketi ile Enka İnşaat'ın birleşmesiyle olmuştur. Holdingin sahiplerinin Türkiye'deki en zengin aileler listesine girmesi ise yakın tarihe sadece beş yıl öncesine dayanmakta. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Tara Holding, Rusya'daki A sınıfı ofis binalarını ve alışveriş merkezlerini yönetmekte. Buna ek olarak ticari faaliyetlerine de devam etmekte olup, iş makineleri, kaldırma ekipmanları ve endüstriyel teçhizatlarda dünyanın güvenilir markalarının dağıtıcılığını üstlenmiş durumda. Üçüncü sırada Sabancı ailesi yani Sabancı Holding var. Türkiye'de en zengin ailelerden bahsederken Sabancı ailesini es geçmek tabii ki olmaz. Türkiye'deki en zenginler listesinin üçüncü sırasında Sabancı ailesi bulunuyor. Aile bu zenginliğe bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulan Sabancı Holding'le kavuşmuştur. Şirket elli beş yıl önce kurulduğu tarihten itibaren devamlı ve sürekli bir büyüme gayreti içerisinde bulunmuştur. İştirakleriyle birlikte farklı sektörlerde toplamda elli milyon kişiye ulaştığı düşünülmekte. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Sabancı Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı, Genel Müdürü ise Cenk Alper'dir. Şirketin ana merkezi olan Sabancı Center, dördüncü Levent İstanbul'da faaliyetlerine devam ediyor. Şirket bünyesinde çeşitli hizmet kollarında çalışan seksen binin üzerinde kişi olduğu tahmin edilmekte.
Sabancı Holding tam net bir rakam vermese de iki bin yirmi üç sonunda bu sayının yüz bine yaklaşmış olabileceği öngörülmekte. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Sabancı Holding'in bünyesinde hizmet veren yetmiş şirketi bulunuyor. Bunlardan en önemli olanları Akbank, Akçansa, Aksigorta, Akyatırım, Barış'a, Carrefour'sa ve Çimsa'dır. Bu demek oluyor ki Türkiye'nin en zengin ailelerinden biri olan Sabancı, bankacılık, finansal hizmetler, enerji, sanayi ve yapı malzemeleri sektörlerinde sadece Türkiye'de değil, dünyanın çeşitli noktalarında faaliyet göstermekte. Şirket ortaklığı Sabancı ailesi yüzde otuz beş virgül on yedi, diğer yatırımcılar yüzde on beş virgül kırk üç ve halka açık kısım yüzde kırk dokuz virgül dört olarak açıklanmıştır. Ayrıca İstanbul borsasında Sabancı Holding SAHOL kodu ile işlem görüyor. Listemizin ikinci sırasında Şahenk ailesi yani Doğuş Holding var. Türkiye'nin en zenginleri listesinin ikinci sırasında Şahenk ailesi bulunuyor. Ayhan Şahenk tarafından bin dokuz yüz elli bir yılında kurulan Doğuş Grubu, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tüm şirketlerin tek çatı altında toplanmasıyla holding olarak anılmaya başlanmıştır. Şahenk ailesi, altyapı inşaatı, eğlence sektörü, e-ticaret, gayrimenkul, lüks tüketim, medya, otomotiv, turizm ve yenilenebilir enerji sektörlerinde faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Ülkemize ihracat bazında da büyük katkı sağlayan şirketlerin sahibi olan Doğuş Holding, Antur, Doğuş G Y O, Doğuş İnşaat, Doğuş Otomotiv, Doğuş Yayın Grubu, D Hotelier, D Dream N on bir nokta com ve Pozitif Organizasyon gibi firmalarında lokomotifi konumunda. Şirketin hakları ise Şahenk ailesi yüzde yetmiş dokuz ve diğer yatırımcılar yüzde yirmi bir olarak paylaşılmıştır. yüzde yirmi birlik pay şirketin borsada D G Hol adıyla yalnızca nitelikli yatırımcılara açık şekilde arz edilmesiyle ortaya çıkmıştır. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Genel Müdürlüğünü Ferit Şahenk'in yürüttüğü Doğan Grup, bankacılık alanında da oldukça aktifken iki bin on sekiz yılında uzun yıllar faaliyetini yürüttüğü Garanti Bankası'nı B B V A'ya satarak bu sektörden çekilmiştir. Holding'in ayrıca dünyanın en ünlü araba markalarından biri olan otomotiv devi Volkswagen'le de uluslararası ortaklığı bulunuyor. Listemizin birinci sırasında Koç ailesi yani Koç Holding var. Türkiye'nin en zenginleri listesinin ilk sırasında herkesin tahmin edebileceği gibi Koç ailesi bulunuyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulan Koç Holding'in ilk yönetim kurulu başkanı Vehbi Koç'tur. Kuruluş tarihinden de tahmin edebileceğiniz gibi Koç, Türkiye'nin ilk holdingi olma özelliğine sahip.
Kuruluşu daha çok savaştan yeni çıkmış Türkiye'nin sanayi ihtiyacını karşılamaya yönelik olan Koç Holding, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar bu alanda çeşitli şirketler kurmuştur. Sonrasında ise yavaş yavaş farklı alanlara yönelmeye başlamış ve önce gıda, ardından elektrikli ev aletleri ve sonrasında otomotiv sektörlerine geçiş yapmıştır. Koç grubu henüz bin dokuz yüz altmış üç yılında yirmi beşi geçen şirket sayısıyla bu anlamda kırılması oldukça zor bir rekora imza atmıştır. Günümüzde en büyük iştirakleri Koçtaş, Eko T V, Ford, Tofaş, Arçelik, Beko, Grundig, Opet, Yapı ve Kredi Bankası, Tüpraş, Otokar, New Holland, Türk Traktör ve Avis'tir. Koç Holding iki bin yirmi yılında Fortune dergisinin araştırmasını yaptığı dünyanın en büyük beş yüz sanayi firması listesine dört yüz yetmiş birinci sıradan girmeyi başarmış ve bu alanda da kırılması güç bir rekor elde etmiştir. Ayrıca iki bin on dokuz yılında Koç Holding Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu listesinde ilk ona kendi bünyesinde dört şirket sokmayı başararak kırılması güç bir rekoru daha kırmıştır. Koç ailesinin serveti dünyaca ünlü The Economist dergisi tarafından da tescillenmiş ve holdingin Türkiye'nin en zengin aileleri zirvede olduğu tüm dünyaya duyurulmuştur. Koç şirketleri bünyesinde çalışan kişi sayısının iki bin yirmi üç yılı itibariyle yüz yirmi bine yaklaştığı tahmin edilmektedir. Holdingin yapısı ise Koç ailesi yüzde altmış dört, halka açık kısım yüzde yirmi altı virgül beş, Vehbi Koç Vakfı yüzde yedi virgül beş ve Koç Emekli Vakfı yüzde iki olarak paylar bölünmüştür. Holding şu anda borsada K C Hol kodu ile işlem görüyor. Türkiye'nin en zengin ailesinin yönettiği Koç grubu, ülkemizde sadece ilk holding olma özelliğine değil, farklı birçok alanda da öncü konumda. Koç Holding için ilklerin şirketi demek hiç de yanlış bir tabir olmayacaktır. Şimdi gelin Koç Holding'in ülkemize yaşattığı gurur kaynağı ilkleri kronolojik olarak sıralayalım ve videomuzu sonlandıralım. İlk inşaat şirketi Koçzade Ticaret A Ş bin dokuz yüz yirmi altı. İlk otomobil şirketi Motor Ticaret A Ş bin dokuz yüz kırk dört. Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk Türk şirketi Ram Commercial Corporation bin dokuz yüz kırk dört. Türkiye'nin ilk ampul fabrikası ve General Electric'te ilk yabancı ortaklık yatırımı Philips bin dokuz yüz kırk sekiz. Türkiye'nin ilk radyatör ve otomotiv için dökme parça üreten kuruluşu Demir Döküm bin dokuz yüz elli dört. Otosan'da ilk montaj başlangıcı bin dokuz yüz elli yedi. İlk çamaşır makinesi üretimi Arçelik bin dokuz yüz elli dokuz. İlk buzdolabı üretimi Arçelik bin dokuz yüz altmış. İlk Türk L P G dağıtım şirketi Aygaz bin dokuz yüz altmış bir.
Türkiye'deki ilk yerli sermayeli otolastik Uniroyal bin dokuz yüz altmış iki. Türkiye'nin ilk holdingi Koç Holding bin dokuz yüz altmış üç. İlk kablo fabrikası Siemens bin dokuz yüz altmış dört. İlk traktör üretimi Türk Traktör bin dokuz yüz altmış dört. Türkiye'de ilk elektrik motoru ve kompresör üreten fabrikanın kuruluşu Türk Elektrik Endüstrisi bin dokuz yüz altmış beş. İlk cam elyafı yalıtım tesisi İzocam bin dokuz yüz altmış beş. İlk binek otomobil Anadolu Otosan bin dokuz yüz altmış altı. İlk gıda fabrikası Tat Gıda bin dokuz yüz altmış yedi. Türkiye'nin ilk merkezi ihracat organizasyonu RAM bin dokuz yüz yetmiş. İlk çelik gövdeli Türk binek otomobili Murat yüz yirmi dört Tofaş bin dokuz yüz yetmiş bir. Avrupa Birliği ülkelerinde kurulan ilk Türk dış ticaret şirketi Kofisa bin dokuz yüz yetmiş üç. Halka açık hale getirilen ilk Türk şirketi Koç Yatırım Pazarlama bin dokuz yüz yetmiş üç. İlk özel müze Sadberk Hanım Müzesi bin dokuz yüz seksen. İlk tematik T V kanalı Eko T V bin dokuz yüz doksan iki. İlk tüketici finansman şirketi Koç Finans bin dokuz yüz doksan beş. İlk gerçek zamanlı turizm sitesi w w w nokta booking turkey nokta com iki bin bir. Türkiye'nin geniş kapsamlı ilk iş portalı w w w nokta kobiline nokta com iki bin bir. İlk Türk kahvesi makinesi Arçelik iki bin dört. Türkiye'nin ilk çamaşır kurutma makinesi Arçelik iki bin beş. Türkiye'nin en hızlı bulaşık makinesi Arçelik iki bin altı. Dünyanın en hızlı çamaşır makinesi Arçelik iki bin altı. Türkiye'nin ilk indüksiyonlu ankastre ocağı Arçelik iki bin yedi. Amerika Birleşik Devletleri'ne araç ihraç eden ilk Türk otomotiv kuruluşu Ford Otosan iki bin dokuz. Türkiye'nin ilk stratejik satın alma hizmetleri sağlayıcısı Promena iki bin on bir. İlk yerli tank tasarımı Altay iki bin on altı. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.